Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir video ile beraberim. Bugün uluslararası turumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bugün ilk turdayız. Kaç takım var ona bakacağım, ona göre bir plan şey geldi aklıma. Duracak duracak. İlk maç ooo. İrlanda Cumhuriyeti, Portekiz. Burada benim en çok sevdiğim iki takım var. Biri Portekiz, biri Arjantin. Bu ikisinden biri inşallah bana gelir. Brezilya yok. Onun harici umarım Portekiz ya da Arjantin bana gelir. Portekiz, İrlanda Cumhuriyeti Portekiz alır gibi geliyor. Ama <laughs> Romanya, Arjantin biraz tehlikeli. Ama her video iki maç yapacağız. İlk maçımız Avustralya'yla. İyi bir takım olduğunu pek söyle şey yapamam ama geçti. Güzel maç olmasını isterim. İlk maç deplasmandayız. Hocam ikinci maçımıza bir Portekiz. Üf, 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 üf. Ve milli takımlarla oynuyoruz. Başladık. yedi kat. O da üf, maçı belki ben de alamam. Öyle bir de bu daha sonra daha iyileri var. Küme yıldız maç maç takımları falan bir şey var. Öf. Onlarda nasıl biliyor musunuz? Kuzey Amerika yıldızları, Avrupa yıldızları hepsi var. O daha çok heyecanlı olacak. Arkadaşlar bu arada Güç Bende serisi gelecek. Like kalmayı unutmayın. Yine bir hatırlatma yapıyorum. <laughs> Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çok az kaldı. yüz takipçi ulaştığımızda mükemmel bir çekiliş var ve YouTube'da üç yüz abone ulaştığımızda da mükemmel çekiliş var. İlk on kişi yaptım. İlk on kişiye vereceğim onu. Ama bir şey diyeyim mi? Aklınıza gelemeyecek bir şey. Aklınıza gelemeyecek bir şey. Yani şimdi ben şaka yapıyorum falan diyeceksiniz. Zamanında biz dedik Royal Pass yükleyeceğiz, Royal Pass açacağız dedik. Siz inanmadınız. Royal Pass'ı ne yaptım? Kendime yükledim. Hatta yükleme videosu çektim. Yani bana güvenebilirsiniz abi, ben size söyleyeyim. Hani dersiniz ya bu da iki yüz seksenlik bir abonelik bir hesap. Bu kötü yalan söyler bize, kandırır bizi falan demeyin. Benim bir eski hesabım vardı, o banlandı. O hesaptaki başarımı burada söyleyeyim. O hesapta da hep Fortnite falan çekerdim. Bu arada Ronaldinho ekstra bir çalım bıraktı. Maradona çok hızlı vurduk ya. Beyler maçı öyle üç dört sıfır almanıza hiç gerek yok.
Biz adam gibi oynayalım. Benim istediğim şu iki takım var ya. Geçen yıl şey olmuştuk. Ben Brezilya yenilmiştim. Penaltılarda. Penaltılar kal- almıştım. Brezilya'da penaltılarda yenilmiştim. Onun acısını çıkartmak istemiştim. Dedim herhalde Brezilya gelir mi gelmez mi dedim. Dün bayağı bir baktım gelmedi. Video içinde söyledim zaten Brezilya gelmediğini. Hadi bir Arjantin istiyorum. Bir Portekiz istiyorum. O ikisi bana geldi mi? İkisi de boom. İkisi de bitti. Ronaldo bıraktı. Ronaldinho bıraktı. Yine Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Maradona. Şu iki. Portekiz maçı bol golü geçecektir büyük ihtimalle. En az Portekiz'i rezil etmek, şey yapmak için. Yapacağız. Ronaldo, Ronaldinho, Maradona, Gullit. Gullit, Gullit sağ vuruyor, sol bu ya. Bir an niye sonuna aldın? Ruud Gullit. Ama şu paslaşmalara bak arkadaşlar, şu pasa bakın. Gullit sol vurmasa daha mantıklı bir şut çıkartacağımı düşünüyorum. Evet, şimdi Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho bir çalam. Ronaldinho bıraktı sana. Mara. Maradona. Şu üç. Maradona bir hat-trick yaparsa çok güzel olacak. İlk hat-trick'imizi ilk, ilk, ilk maçımızda yapmış olacağız. Ronaldinho. Ronaldinho bir çalım daha. Kimi gördün Ronaldo'yu? Ronaldo al dedi Gullit'e. Gullit vurdu. Sekti. Ron So- soluna mı geldi, sağına mı geldi? Aman Gullit çok güzel vurdu burada. Ronaldo'nun soluna geldi, ters ayakta. Bu arada Messi doksan üçlük üçledik yani ya. Messi doksan üç yaptım. E-futbolda Mesut Özil'i de seksen bir yaptım. Bir asist kralı, bir serbest vuruş ustası olarak yani artık daha çok şey yapabiliriz yani. Beckham. Beckham uzattı. Maldini bıraktı Cafu. Maradona, Beckham, Ronaldinho. Atak güzel geliyor dediğim anda atak bozuk. Ama yine aldık. Ronaldinho, Maradona. O mükemmel şutlardan biri gelir mi? Geldi ama şey gol değildi. Çizgide Ronaldo. Bak hemen görüyorum. Tam önünde Iniesta. Iniesta top, top gelmedi ya. Iniesta'nın maçla alakası yok bence artık. Ya, yaşlandı ama şimdi Maradona'yı gördük. Maradona vurdu.
Ronaldo. Affetmez hocam. Hemen şuradan iki dakika maçlara bakalım mı? Portekiz iki bir yeniliyor. Allah ne diyeyim. Alın lan maçı, kurban olayım alın. Arjantin Romanya belli olmadı. Portekiz'in maç alması lazım. Avustralya. Oğlum iki tane Avustralya mı var? İki tane Avustralya var. Ben fark etmemişim. Ya da baktım acaba, bilmiyorum ben. İki tane, iki tane milli takımı niye buraya koysunlar ki? Belki bir tanesi aşağı Avustralya, belki bir tanesi yukarısıdır dediğim anda Ronaldinho. Bu adamın hayranıyım ya. Vallahi ya. PES on üçte çok oynardım Ronaldinho'yu. PlayStation üçte, PES on üç. Bu adamın hareketlerini çok seviyorum, hareketlerini. Bu adam bir ara şey gitti ya, hapse girmişti ama neden girdiğini pek şey değilim yani, pek bilmiyorum. Daha önce TikTok'ta falan görmüştüm. Sosyal medya hesaplarında falan görmüştüm girdiğini. Ronaldo'dan böyle bir çalım gelmişti en son. Sonra kaleye doğru şu Ronaldo hat-trick mi, ikinci gol mü? İkinci golmüş la. İlk başımızda altı sıfır öndeyiz. Arjantin beraber. Arjantin ya da Portekiz oynamak istiyorum. Hadi be. Maradona, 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 Maradona. Maradona dedi ve tek başıma geldim bitti dedi. Maradona. <clears throat> Devam ediyoruz. Ronaldinho, Ronaldinho. Şimdi bıraktı Ronaldo. Ronaldo. Çok güzel vurdu la. Ro dizini almandı. Ronaldo bıraktı. Maradona ve artık maç bitti zaten ya. Havada biter bu maç. Umarım <clears throat> umarım almıştır ya Portekiz. Maç sonuçlarına bakmadan önce Portekiz alamamış, Arjantin de alamamış. Keşke başka iki takım söyleseydim, belki onlar almıştır. Ya burada ben kimle oynayacağım ya? İngiltere kim ya?
Ulan koskoca Ronaldo'lu takım kos. Ananı. Oğlum bu şey kadrosu, topun kadrosu gibi la bu. Evet, işler değişti şimdi. Pele maçta. Messi maçta. Maradona çok vurmayalım yine. Kötü. Öbür Ronaldo maçta. Ve şöyle Iniesta hiç oynamıyor. Iniesta ölmüş ya. Takım bu şekilde. Şuraya Gerrard. Oraya değil la. Tamamdır hocam. Size güveniyorum. Bu maçı al, çeyrek final zaten alacağız. Bir dahaki video şey olmaz. Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi Ronaldo topu aldı. Pele, Cruyff, Drogba. Birazcık daha şeyden. Drogba, Drogba. Bu adam sağ ve sol çok iyi kullanıyor ya. İkisini de birden çok iyi kullanıyor. Bu şekilde maçı alın ve şey yapmadan birazcık daha üstünü alabilirim. Ronaldo. Ronaldo. Kel Ronaldo. <laughs> Bu Ronaldo ne kadar şey. Ronaldo çok iyidir. Gerrard. F-Ball'da öyle la Gerrard. F-Ball'da çok iyi oynuyor. Geçen videoda bir şut çekti, bir şut. Kornerden ben Rashford. Rashford istiyorum ya. Rashford çıksa. Bir şey diyeceğim, acaba niye D L C'de Bruno Fernandes yok? Ya da Greenwood yok. Greenwood var mı bilmiyorum da ben doksandan kaçırdım. Ama Bruno Fernandes yok. Ya bir oyun olacak böyle D L S gibi, istediğin oyuncu içinde olacak. Bak efsane isimlerle oynuyorum, efsane. Ama bu kadroyu bırakacağım ya. Hmm. Bu kadroyla şeye kadar gideceğim. Şu nihai görevine kadar gideceğim. Yeni sezona başka bir takımla başlayacağım. Türk takımı olacak. Böyle Fenerbahçe Beşiktaş falan düşünmüyorum da böyle belki ne bileyim, belki Trabzonspor olabilir, Adana Demirspor olabilir. Öyle bir takım istiyorum. Bu arada Pele. Kral kendini bugün konuşturuyor beyler. Kral kendini bugün yine konuşturuyor.
Delle. Pelle. O kadar güzel isimler la, Delle Pelle. Messi, Rashford. Messi aldı. Rashford'a bir çalım. Ondan bıraktı Ronaldo. Kel Ronaldo topu aldı, bıraktı. Yine aldı. Bu sefer bırakmam dedi. Topu çekti. Sağ mısın sol musun bilmiyorum ama. Sağ mısın sol musun ya, ben bakmıyorum. Ha, ikisini kullanabiliyorsun. Tamam. Ben de diyorum ilk başta niye sol vurdun, sonradan şimdi sağ mı vuruyormuş o. İkisini kullanabilirsin bas. Kafa. Bak, çok sert bir orta. Biraz daha çevirmeseydim tamamdı. Pickford. Pickford diye bir tane futbolcu var. Gerrard. Pele. Şimdi Messi. Messi topu aldı. Messi baş başa. Messi hop bir çalım. Messi, Rashford, Kelly, Messi çıldırdı Messi. Bir de gol gelir mi? Burası futbol. Ah. İkinci yarı çok çılgın başlayacağız. Hemen atakla başladım. Pele, Messi, Gerrard, Ronaldo, Cruyff. Vur Cruyff. Pickford.
Fotoğrafı.
Hmm. Şimdi Drogba, Ronaldo, Gerrard, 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 Gerrard. Carlos, Roberto Carlos'un mükemmel ortası Messi. Ceza sahası içi Messi, Reus. Rashford nereye gidiyor dedi Drogba. Drogba da diyor ki yanlış söyledim. Hoca, hocam mükemmel bir yer. Gerçekten size çok teşekkür ederim. İlk efsane golümüz gelebilir. Beckham. Ha doğru ya, Beckham yok. Messi. Hadi Messi. Çok değil. Uy, harika bir gol.
Şöyle bakmak istiyorum. Kaydedeceğim bir hatıra olarak. Messi'den efsane bir doksan mı? Tam doksan diyemem ama yarısı kadar. seksen yedi buçuk. Harika bir gol. Uluslararası ligde ilk gol. İlk efsane korner. Ee, serbest vuruş golü geldi. Bir önceki videomuzda da, bir önceki D S videomuzda da Beckham'la mükemmel çakmıştık. Pele hepsini yer ya. Boşuna dünyanın en iyi futbolcusu değil, hepsini yer vallahi. Tamam, maç bitti zaten artık. Zaten kaç sıfır oldu? beş oldu mu? altı oldu mu? beş dörtmüş. Maç bitti zaten. Ben artık skor oynuyorum zaten. Ya Messi tamam, sen golünü attın, kralsın artık birazcık dinlen ya. Çok iyi aldı önünü ama. Ver lan Ronaldo ya. Vur lan Ronaldo. Senin ayağının tabanını var ya. Pickford dedi ki o nasıl bir serbest vuruş golüydü. Messi beni bitirdin. Bizi bitirdin be diyor Messi'ye. Ben buyum abi. Ben Rovaşta ile pas veren, voleyle gol atan bir çocuk, bir adamım yani, bak şuna. Ben buyum. Bu Berat Gametr tarzı. Normal oynayışım aslında böyle. Ama işte videolarda böyle çok fazla kendimi sıkmayı sevmiyorum. Ben buyum. Ha, siz bir buradan kaleye vurursunuz. Ben buradan kaleye vurarak arkadan pas verir. Buradan böyle vururum mesela. Düşünün. Kane, Kroos, Gullit, Messi, Messi, Messi bıraktık. Ronaldo. Bitti. Bak ne kadar basit. Bitti. Bir hat-trick Pele'den. Messi'den bir hat-trick gelebilirdi aslında ama işte olmadı. Çok basit maç. Bu da son. Bir dahaki videoda çekeceğim Kolombiya, Romanya. Bakalım son rakibimiz Romanya mı olacak, Kolom şey mi olacak, İrlanda Cumhuriyeti mi olacak? Bu da İrlanda Cumhuriyeti çok iyi gelmiş. Romanya, İrlanda Cumhuriyeti yerine geliyor ama işte bilmiyorum falan. Evet o severler, video buraya kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizi.